Bıktım bu dünyadan, bıktım hayattan. Bıktım bu dünyadan, bıktım hayattan. Yüzüme gülenler sahte dost imiş. Yüzüme gülenler sahte dost imiş. Uğrunda gençliğim verdiğim dostlar, soruyorum şimdi nereye gitti, nereye gitti?
Arkadaşlar siz de bu dünyadan bıktıysanız bir bağlama alın ve bizlere katılın. Her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz sizler için yayına giriyor. Bizleri takip etmeye devam edin. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.